Müsaade eder misin?
Tamam. Elbette, elbette.
A-, ahan da sana, na, nahan da sana bir grafik abi.
Severim grafikleri. Evet abi.
Bak şimdi iki bin yirmi bir yılı sonuna kadar yedi otuz olan benzin mazot fiyatı görüyorsun.
Evet.
yedi otuza kadar gelmiş. Hatta iki bin yirminin sonunda dört seksen üçmüş. iki bin yirmi birin büyük bir kısmında işte beş lira, beş buçuk lira civarında gezmiş. iki bin yirmi ikinin sonunda o petroldeki değil de, e, dolardaki yükselişe bağlı olarak, e, bir anda kendisini yedi liranın üzerine atmış. yedi otuz olmuş. Sonra dünyada gördüğün gibi petrol fiyatları yükselirken bizde de benzin mazot fiyatları yükselmiş. Peki orantılı mı yükselmiş? Hayır. Şöyle doksan dolar civarında bak. Şu yedi yetmiş altı aslında doksan dolar civarında olan petrol fiyatına, fiyatına denk geliyor abi.
Evet.
Ee, yedi yetmiş altıdan bizden hop yirmi beşe kadar gitmiş mazot.
Yani üç kat.
Evet, yirmi beş yanlış bilgi yalnız. yirmi beş zammı yapılmadı. Onu geri aldılar. yirmi iki seksen beşe kadar gitti diyelim. Hani grafiğin gidişini görün diye söylüyorum. Yine de üç kat. Yine de üç kata denk geliyor.
Üç kat tabii. Hı hı.
yüzde üç yüz. Peki petrol fiyatı ne kadar arttı o dönemde? yüzde elli arttı doksan baz alınırsa. Değil mi? yüz otuz beşe gidince işte yüzde elliye falan denk geliyor. Bizde yüzde üç yüz artmış. Dünyada yüzde elli artmış. Başka bir şey daha göstereceğiz. Efendim müsaade ederseniz. O da şu.
Evet.
O da şu. Önce şunu bir aşağıya alayım abi. O da göz, gözlüklerimizi değiştirelim lütfen.
Gözlük değiştirdik. Evet.
Göz, gözlük önemli.
Grafiki yakından izlemek için grafiği. Evet.
Evet abi. Şimdi şunu getireceğim ekrana. Biraz büyüteyim, öyle getireyim istiyorum. Şimdi Brent petrol an itibariyle abi. Şu an itibariyle, hatta belki görmeyenler olabilir, yüz dolar seviyesinde. Görünüyor herhalde şurada. Yanında navlun endeksi var. Brent petrol yüz dolara geldi.
Evet.
Hatta doksan sekiz doları falan gördü bugün. Peki neredeydi bu Brent petrol? yüz otuz iki dolardaydı. Takribi yüzde otuzluk bir düşüş var abi. yüzde otuz petrol fiyatları düştü. Hani yüzde elli artınca biz yüzde üç yüz zam yaptık ya abi.
Evet.
Yani yedi liradan nereye çekmiştik? yedi liradan yirmi iki seksen beşe kadar götürdük ya yüz otuz beşe giderken. Ama biz yüz otuz ikiden yüze düşünce abi sadece yüzde on indirim yapmışız. Nereye getirmişiz? O da dün, daha geçerliliği var mı bilmiyorum ama yirmi liraya getirdik. Oysa gelmesi gereken yer Kur farkı falan da demesin kimse. Çünkü aslında kur da buralardaydı bu yükselişte. O yükselişi bir daha gösterelim. Şu yükselişte kur zaten buralardaydı. Yani hadi on dört değildi, on dört yetmiş değildi de on üç seksendi, on üç doksandı. Yani hadi hadi zorlayalım on iki lira olması gerekiyor. Şu anda niye yirmi iki lira? Bir cevabınız var mı efendim?
Var.
Buyurun. Buyurun cevabınızı alayım.
Niye yirmi iki lira?
Efendim?
E, kur, kur korumalı mevduata Türkiye Cumhuriyeti Devleti kendi borç almadığı paraya faiz ödüyor. <laughs> Böyle bir şey var. Bakın bu dünya iktisat tarihine geçiyor. Kur korumalı mevduata. Şimdi o da biliyorsun önümüzdeki Nisan'ın yedisinden sekizinden itibaren başlayacak.
Hı hı.
Mayıs'ın on yedisi on sekizine kadar o üç aylık vadelerin dolması. E bunun için borç, bak kendi borç almadığı paraya faiz ödeyen tek Hazine ve Merkez Bankası. Dünya iktisat tarihinde yok. Hiçbir yerde yok. Bir tek bizde var.
Örneği yok değil mi?
Gurur duyabiliriz abi. Bunu da biz yarattık.
Bravo abi.
Yani bu Türklerin en meşhur icadı. E bunu biz kim ödeyecek? E Türk halkı ödeyecek. Yani üç yüz bin kişinin parasının faizini neyle ödeyeceğiz? E benzinle ödeyeceğiz. Şimdi bu <clears throat> hadi kur dedin o dedin dediğin gibi bu rakam e, kuru anormal, anormal hale getirmemiş olsalardı işte yedi buçuk liralık rakam gelsin gelsin sekiz dokuz lira olsun. E,
Hadi on, on iki lira olsun abi. on iki lira olsun.
hadi on iki. Şimdi şuna da geldik. Savaş şartlarına dönelim.
Hı hı.
Savaşın çıktığı gün yani yirmi dördünde neydi benzin, şey petrol yüz dolardı. Yani o spekülatif dönemi alıyorum sadece. yüz dolardı.
Hı hı.
Mazot da on yedi liraydı.
Evet abi.
Yine savaşın devam ettiği gün mazot yüz dolar oldu yine. Bu da yirmi dolara ama yirmi liraya düş, düştü. Yani hiçbir şey değişmediğini, yani yüzde yüz sadece savaş var. Bizde yüzde yirmi zam var.
Hı hı.
E, kur aşağı yukarı hani sabit tutuyorsunuz. Kuru yani otuz beş kuruş elli kuruşluk bir şey var. Demek ki bir <clears throat> ne ekstra bir vergi ödüyoruz. Neyin vergisini ödüyoruz? Tekrar söylediğim gibi bütçe açıklarının vergisini ödüyoruz. Müteahhitlere yapılacak e, avantaların sakal hani var ya müteahhitlere, onların parasını ödüyoruz.
Ve kur korumalı mevduatın parasını ödüyoruz. Olan biten budur.
Hımm. Yani o bir de elektrik mesela, onu söyledin mi?
İzahat bu.
Duyamadım abi. Elektriğin yüzde on sekizden yüzde ona inmesi K D V'nin, değil mi?
Ha, e, atlamış. E, onlar da tabii.
O aradaki farkı biz ödüyoruz. Eee, gıda ürünlerinde K D V yüzde sekizden yüzde bire indi. O farkı biz ödüyoruz falan gibi şeyler yani. Önemli şeyler değil yani.
Ama tabii, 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 tabii hiç önemli şeyler değil.
Ya, bunları kafaya takmamak mı lazım diyorsun abi?
Bir de şöyle bir şey var. Hani sen mazotu, benzini düşürdüm diyorsun. Hayır. Şimdi mazota, benzine gelen zamlar silsile halinde gelmeye başladı. O geri alınmaz. Şimdi mesela bir örnek vereceğim sadece.
Hı.
Ee, İzmir tabii şehirden şehire, markadan markaya değişiyor ama bir damacana suyun fiyatı on dokuz litrelik, bizim aldığımız on dokuz liraydı.
Hı hı.
K D V yüzde bire inince e, on yedi liraya düştü.
Hı.
iki lira düştü yüzde bire inince. Akaryakıt zamları geldi. Şimdi K D V yine yüzde yirmi bir. O damacana tabii o yani iki liralık indirim sadece on, on gün sürdü. O damacana şu anda yirmi iki lira oldu. Yani on dokuzdan on yediye düşüp on dokuzdan senin ay çekimi kanununa göre yirmi iki liraya düştü.
Hımm. Ya, g enteresan olmuş abi. Peki o zaman mesela şunun için ne düşünüyoruz? Et fiyatı bir ayda yüzde otuz üç artmış. Bu da geri çekilir mi şimdi?
Ya bir şeye göre çekilecek tabii. Ay çekimi kanununa göre. Senin ay çekimi <laughs> kanunun var ya.
<laughs>
Evet.
Yukarıya doğru diyorsun.
Yukarıya doğru düşüyor. Çünkü bakın
Ama abi ama abi bak şimdi böyle diyorsun da biraz daha
e, yem fiyatları gidiyor. Savaşta, şimdi biz savaşta sadece buğday diyoruz. Savaşın etkisi biz buğdayda yanı sıra gübrede ve yem bitkilerinde de Ukrayna ve Rusya'ya bağlıyız.
Hımm.
Senin yem bitkin yok ki. Onları da ithal ediyorsun orada. Yem olmayınca nasıl hayvancılık yapacaksın? Mera bırakmadın. Meraları zaten verdin müteahhitlere, madencilere. Ormanların, meraların, tatlı su kaynaklarını e, ne yapalım? Zehirlemekle meşguller. Ne yapacağız?
Abi şimdi gel seninle bir hesap yapalım. Olur mu abi?
Yapalım. Tabii matematiğimiz fena sayılmaz.
Bak şimdi. İki iki Şubat'ta dolar ne kadardı abi? iki Şubat'ta en iyi ihtimalle on üç seksendi. Şimdi geriye dönüp bakmadım da. Yani en iyi ihtimalle on üç seksendi. on dördün hemen kıyısındaydı. Peki on dört yetmiş dokuza çıktığında bir lira arttı kabul edelim, değil mi?
Evet. Evet.
Yani yüzde ne kadar artmış oluyor abi bir lira arttığında?
yüzde beş falan artmış oluyor. beş altı falan artmış oluyor, değil mi?
Evet.
Yani dolar, Türk lirası yüzde beş altı falan değer kaybetmiş oluyor.
Evet abi.
Şimdi bu durumda dolar etkisi bu benzin mazot fiyatına yüzde beştir.
Evet.
Doğru mu abi? Bunu bir tarafa koyalım.
Koyduk.
O günden itibaren yapılan zamları, motorin zammını toplayalım abi. otuz iki kuruş gelmiş. Bir seksen kuruş gelmiş. Ne kadar ediyor? yüz on kuruş değil mi abi? yüz on kuruş.
Evet, otuz iki seksen.
yüz on kuruş gelmiş. Sonra yüz elli kuruş daha gelmiş. iki yüz altmış kuruş. Sonra doksan altı kuruş daha gelmiş.
Evet.
üç yüz elli kuruş olmuş. Yuvarlak gidiyorum ben bu arada.
Evet, yuvarlak gidelim.
üç yüz elli. Sonra yüz elli kuruş daha gelmiş. dört yüz, beş yüz kuruş olmuş. Sonra abi yüz otuz kuruş daha gelmiş. altı yüz otuz kuruş olmuş. Sonra yedi yüz on kuruş. Sonra sekiz yüz on, dokuz yüz on. Sonra dokuz yüz on. Ee, bin, bin yüz. Hatta bunun üzerine bir zam daha geldi galiba. dokuz Mart'tan sonra zam geldi yine. bin yüz.
Geldi bir şeyler.
on bir. on bir lira gelmiş abi. Hadi biz on bir lira kabul edelim. Tamam mı?
Evet.
Şimdi bak iki Şubat'tan beri on bir lira olmuş. on bir lirayı çıkartalım abi. Tamam mı? on bir lirayı çıkartalım abi.
on bir lirayı çıkarttığın zaman on lira olacak.
Şu anda yirmi iki, yirmi ikiden çıkartalım. Tamam mı?
on bir lira oldu.
on bir lira oldu. Şimdi bu on bir liranın üzerine yüzde beş koyar mısın abi?
Koyduk abi. Yani o
on birin üzeri, on birin yüzde beşini koyacak.
on bir çarpı bir nokta sıfır beş eşittir on bir elli beş.
Ne kadar? on bir elli beş. Kur etkisiyle on bir elli beş olması gerekiyordu. Değil mi abi?
De ki on iki. Hadi kırk beş kuruş da benden.
Ha, on iki. Hadi on iki diyelim. Değil mi?
Evet.
Şimdi bu iki Şubat tarihinde, iki Şubat tarihinde arkadaşlar petrol fiyatı doksan, yüz, yüz doları görmüştü. Yani doksan beş, doksan altı, doksan sekiz, yüz o aralıkta gidiyordu. Hani doksan dolar diyelim, tamam mı? doksan dolar olduğunu kabul etseniz de buradan da maksimum bir yüzde, yüzde on daha ekleyelim hadi.
Öyle mi diyelim? Hadi ekleyelim abi.
Hadi yüzde on daha ekleyelim abi. on ikinin yüzde onu ne kadar?
Çarpı bir nokta bir. on iki yetmiş beş. on bir elli beşe ekledim. on iki, on iki nokta yedi.
on iki nokta yedi olması gerekiyor değil mi abi?
Evet.
Doğru hesap yapıyoruz.
Evet.
Yanlış hesap yok yani.
Fazla fazla.
Evet. on üçte abi sen ona.
on üç dedik. Tamam.
sıfır otuzda benden olsun abi. Şimdi on üç lira olması gereken motorun fiyatı dün yapılan indirimle, ki daha hani yapıldı mı yapılmadı mı bilmiyoruz, söylentisi var. Yapıldığını kabul edelim. yirmi lira oldu. yirmi,
yirmi elli beş olmuş.
yirmi elli beş oldu abi.
Biz niye abi bir şey soracağım. Niye biz sekiz lira fazla ödüyoruz şu anda? yedi buçuk lira fazla ödüyoruz.
on üç lira mı demiştik?
Evet, on üç liraysa yedi buçuk lira fazla ödüyoruz abi.
Yüzde yüzde elli yedi zam yapmışız abi.
Evi evet abi, biz şimdi yedi buçuk lira faz
Yüzde elli yedi ekstra zam yani.
Evet abi, bu yüzde yedi buçuğun inmesi gerekmiyor mu şu anda? Petrol fiyatlarına bağlıysa bu hikâye.
Abi petrol ve döviz fiyatlarına bağlı olan bütün zamları yaptıktan sonra ve petrol fiyatları düştükten sonra ve be, e, kur artışını da hesaba kattığımıza göre bunu işte on iki yetmişti on üç dedik. Değil mi?
Evet, evet abi.
E, bu yirmi olmuş. Demek ki
Aslında on iki elli beşti. Toplamda ye biz küsuratları falan ekle.
aha, on üç dedik.
Hatta on iki elli beşti, yetmiş de değildi.
Ne?
on iki elli beşle şu anki yirmi elli beş arasında normal koşullarda sekiz lira fark var. Niye sekiz lira fazla ödüyoruz abi biz şu an?
E işte söylüyoruz.
Ya da bu sekiz lira niyeyi geçtim, onun tarifini yaptım da bu sekiz lira niye geri alınmıyor şu an? Hemen. Çünkü nasıl olsa tak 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 zam yaptılar ya. Bunu da bir gecede, çünkü yüz otuzdan yüze düştü değil mi petrol fiyatı? Çekin abi seksene, şey, eee, on ikiye.
Olmaz. Olmaz. Abi kur, kur korumalı mevduatın ekstra faizini nasıl ödeyecekler?
Niye abi?
Bir, müteahhitler bak daha şimdi Çanakkale Köprüsü geliyor. <laughs> Çanakkale Köprüsü geliyor. Onu nasıl ödeyecekler? Ki bak Çanakkale Köprüsü bir hafta geç açıldı. on üç buçuk milyon euro kazandık ya. <laughs> Açılmayan köprüden para kazanıyoruz.
Şimdi Peki, peki kur hesabı yapalım abi o zaman.
Hale bak. <laughs>
Hesabı değiştirelim, tamam mı? Şimdi biz on iki elli olması gereken mazota yirmi elli ödüyor muyuz abi?
Ödedik.
Yani ne kadar? Yüzde elli yedi fazladan ödüyoruz, değil mi abi?
Yüzde elli yedi, yüzde elli yedi, yüzde elli sekiz var.
Yüzde elli diyelim abi. Yüzde elli diyelim. Hadi elli yediyi geçtim. Yüzde elli diyelim. Tamam mı abi? Bu durumda şu anki kurun on dört seksen olan kurun yüzde elli daha fazla olması gerekmez mi? Normal koşullarda böyle hesaplanır bu. De yani çünkü o kur farkını koymuşlar demek ki.
O yirmi iki lira demekti.
Eğer petrol farkını.
Yani eşittir.
Evet.
Yani dolar eşittir yirmi iki liraya geliyoruz.
Efendim abi?
Dolar eşittir yirmi iki liraya geliyoruz.
Bir yanlışın olmasın abi.
Yani e, kabataslak öyle dedim.
Vay arkadaş.
Dolar, dolar eşittir yirmi iki lira.
Hatta yirmi iki elliye denk geliyor.
Yani işte ben yumuşak şey.
Tamam, tamam, doğru hesap yaptın abi sen. Yani bunda bir gariplik yok mu abi ya? O zaman ama dolar bak işte dolar düşük diyor ya adamlar, haklılar yani. Doları tutuyoruz diyor adam. Doları bak yükselmiyor diyor, haklı adamlar. Bir de kızıyorsunuz adamlara.
Bak dolar düştü abi.
Çünkü do- doları düşük tutmak için ellerinden ne gelir gelse yapacaklar. Bak şimdi istersen oraya geçelim mi? Merkez Bankası'na, kur korumalı mevduata buradan.
Buyurun geçin.
Şimdi burada bütün bak bütün senin yani epeydir de söylediğin, bizim de söylediğimiz, yani piyasa özellikle ithalatçılar kuru <clears throat> bir ara on sekiz liradan hesaplıyorlardı.
Buyurun efendim.
Ee, sonra enflasyonun da etkisiyle döviz kurunu yirmi iki hatta yirmi dört liradan hesaplayanlar var. Geleceğe yönelik değil. Şu andaki yapacakları fiyat sözleşmelerinde yirmi iki yirmi dört liradan döviz kurunu hesaplayanlar var. Çünkü denge çok bozuk. Bakın yılbaşından bu yana enflasyon işte yüzde yirminin üstünde artmış iki ayın toplamı. E, sizde kur aynı sabit kalıyor. Olmaz. Yani söz konusu değil.